<clears throat> Olabildiğince kolay bir şekilde anlatacağım bu arada. Hani olabildiğince kolaylaştıracağım. Şöyle de anlatabilirim. Hani grafik üzerinde çizerim, i'sini, r'sini koyarım buraya. Yapabilirim bunu Allah sözü verdiği ilimle. Hani grafik üzerinde anlatırım da bu sizin işinize yaramaz. Hakikaten akademik bir şekilde de anlatabilirim. Olabildiğince hani böyle bir ev hanımının, bir lise talebesinin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışacağım. Zor mu benim için? Zor ama yani biraz da siz anlamaya çalışırsanız, konunun ciddiyetini anladıysanız, daha yeni gireceğim konuya, girmedim ama önce bir ciddiyetini anlatıyorum. Ki benim bu anlattıklarımın, şu söylediğimin farz olduğunu söyleyen alim bile bulamayabilirsiniz. Var mı, gördünüz mü hiç?
Yok abi.
<clears throat> Videonun sonunda ne demek istediğimi de anlarsınız yani. Çünkü hep hükümleri bilmezseniz durumları bilmeniz bir şey ifade etmez. Durumları bilmezseniz hükümleri biliyor olmanız bir şey ifade etmez. Bunların hepsini birlikte bilmeniz gerekecek. Dediğim gibi elimden geldiğince kolay anlatacağım ama yani anlayacağınız şekilde kolaylaştıracağım ama şöyle düşünün. Kaşığı ağzınıza yaklaştıracağım ama hani birazcık da siz kaşığa meylederseniz daha kolay olur, değil mi? Yani sizden istediğim şu. Ee, Kızılay çadırında kan verir gibi hani dinlemeyin. Yani akünün suyu buradan boşalırken, salya buradan akarken olmaz. Yani biraz anlamaya çalışırsanız bana giren çıkan bir şey yok. Size girmesin çıkmasın diye anlatıyorum.